on dokuzuncu yüzyılın ortaları. Avrupa sanayi devriminin buharıyla ve fabrika sirenleriyle çalkalanıyor. Kentler büyüyor, makineler insanın yerini almaya başlıyor. Ama bu gelişmenin gölgesinde büyük bir adaletsizlik var. İşçiler günde on dört on altı saat sağlıksız fabrikalarda açlık sınırında çalışıyor. İşte bu ortamda bir adam tarihin akışını değiştirecek fikirler üretmeye başlar. Videomuzun konusu Karl Marx. Zihin Çekirdeği kanalı, iyi seyirler diler. bin sekiz yüz on sekizde Almanya'nın Trier kentinde doğan Marx, genç yaşta felsefeye, tarihe ve hukuka ilgi duyar. Ama onu diğerlerinden ayıran dünyayı yalnızca anlamak değil, onu değiştirmek istemesidir. Bu yüzden üniversitede edindiği Hegelci felsefeyi sert bir şekilde gerçeğin tozlu sokaklarına çeker. Marx, dostu Friedrich Engels ile birlikte Komünist Manifesto'yu yazar. Manifesto, bütün ülkelerin işçileri birleşin çağrısıyla başlar ve bir kıvılcım gibi dünyaya yayılır. Ona göre insanlık tarihi sınıf mücadelesinin tarihidir. Kölelerle efendiler, derebeyleriyle serfler, burjuvaziyle proletarya. Her dönem egemenler ile ezilenler arasında çatışma üzerine kuruludur. Peki çözüm neydi? Marx'a göre kapitalizm kendi sonunu hazırlayan bir sistemdi. Kapitalist işçinin emeğini piyasa değeri üzerinden değil, yarattığı değerden daha azını vererek zenginleşiyordu. Aradaki fark, yani artı değer, kapitalistin cebine gidiyordu. Bu sömürü zamanla üretim araçlarının işçilerinin kolektif mülkiyetine geçmesiyle son bulmalıydı. Yani Marx özel mülkiyetin kaldırılmasını sınıfsız ve devletsiz bir toplumu hedefliyordu. Ancak Marx bir hayalperest değildi. Tarihsel materyalizm adını verdiği teoriyle toplumsal değişimin ekonomik temeller üzerine kurulu olduğunu savundu. Düşünceleri salt iyi niyetli değil, üretim ilişkilerinin zorunlu evrimi ile gerçekleşecekti. Ona göre fikirler değil, ekonomik altyapı yani üretim biçimleri toplumu şekillendirirdi. Elbette Marx'ın fikirleri herkesin hoşuna gitmedi. on dokuzuncu yüzyıl hükümetleri onu tehlikeli bir devrimci olarak gördü. Defalarca sürgün edildi, yazıları sansürlendi, hayatının büyük kısmını maddi zorluk içinde Londra'da geçirdi. Ancak bu yoksulluk onun işçilerin durumunu daha iyi anlamasını sağladı. Yıllarca Kapital adlı eserini yazarak kapitalizmin işleyişini detaylıca inceledi. Marx'ın ölümü bin sekiz yüz seksen üçte geldi. Cenazesinde sadece birkaç dostu vardı. Ama fikirleri ölümünden sonra adeta küllerinden doğdu. yirminci yüzyılda işçi hareketleri, sosyalist partiler, hatta devrimler onun eserlerinden ilham aldı. Rusya'da Lenin, Çin'de Mao, Latin Amerika'da Che Guevara, her biri Marx'tan izler taşıdı. Bugün geldiğimiz noktada Marx'ın fikirleri ve eleştirileri hala canlı. Gelir eşitsizliği, tekelleşme, işçi haklarının ihlalleri, tüm bunlar onun yüz elli yıl önce yazdıklarının hala tartışıldığını gösteriyor. Belki de Marx'ı anlamak, onu kutsallaştırmak ya da şeytanlaştırmak değil. Onun gözünden dünyaya bakıp şu soruyu sormaktır. Bu düzen kimin yararına işliyor?